Arkadaşlar, kanalıma videona hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece rutinimi çekeceğim. Hani saçımı yapacağım. Öyle işte saçımı düzenleyeceğim. Üstümü giydim, pijamam. Kedicik en sevdiğim pijamam benim. Altım. Şimdi saçıma Elidor'un saçı kolay taramamız için açan bir kremi vardı, yani sprey vardı. Ona biz kolonya döktük. Şimdi ben onun saçımı ıslattım bayağı. İkiye bölüp yandan örgü yapmayı deneyeceğim. Çünkü yapamıyorum, beceremiyorum. Bu arada iki tane en sevdiğim tokalar bunlar arkadaşlar. Küçük biri pembe. Biri anneannem almıştı bunu. Muhtemelen yapamayacağım. Fırlayacak <laughs> ya da. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçımı yaptım. Biraz kalın oldu. İnce olmasını bekliyordum ama kalın oldu. Çok şeker oldum bence. Arkadaşlar. Şimdi bugünlük videomuz bu kadar. Videomu böyle videolar çekmek istiyorsunuz, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.